Merhaba abilerim, merhaba kardeşlerim. Bugünkü kadromuzu sizlere iftiharla sunarım, iftiharla. Bu kadronun bir özelliği var. Bu kadro beğenilerek damızlığa ayrılmış kuşların kadrosu. Kuşların çoğusu oyunlu ama yatık, öyle söyleyeyim. Bakın şunlar bir takımlar, alalar. Bakın. Dışarıya genç çift tepe limon çıktı. Bir. Bakın. Ala, ön perçem, kuş güzeli. Oyunludur arkadaşlar. İki. Onun erkeği nerede? Erkeği şurada bakın. Küllü bir erkek var. Ala küllü. Değişik bir ala. Üç. Onlar hazır takım. Burada sabuniler olması lazım. Geçin bakalım şöyle yavruşlar. Bakın makaslıdır. Kanat verdim kuşa. Oyunludur arkadaşlar kuş. Belki o halde bile takla atar. Dört. Onun eşi var bir tane sabuni. Nerede o? Şu olması lazım. Evet. Bu da makaslıdır. Oyunludur arkadaşlar kuşlar. Beş. O iki sabuni hazır takımdır arkadaşlar. Kuş güzeli. Efsane kuşlar. Öyle söyleyeyim. Şurada bir tane ballımız var. Bunların içinde... Aa bak. Bak kuşta makas var. Ona rağmen patır patır oynuyor. Gördünüz değil mi? Altı. Kula. Şurada ayna kuyruk. <clears throat> Ayna kuyruk bir tane dumanlı var. Yedi. Şurada arka tepe bir tane dumanlı var. Sekiz. Şurada bol aynalı bir tane mavimiz var. Dokuz. Şurada yine ma bol, bol aynalı. Evet, ayna kuyruklu. Bakın oyunludur arkadaşlar. On. Bakın bunlar da burada yuva kızdırıyorlar. Dişisi ön perçem olan erkeği bu pullu. Dumanlı. On bir. Burada yuva yapıyorlar. Bakın orada yuva kızdırıyorlar oraya. On iki. Bir tane şurada dumanlı, ballı tarzı bir kuşumuz var. on üç tane kuş arkadaşlar. Dediğim gibi kuşların çoğusu oyunlu. Bakın iyi oyunlu arkadaşlar. İyi oyunlu. İyi oyunlu. Hayvan şu haliyle taklasını gördünüz işte bakın. Bakın motor gibi bakın. Bak motor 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 motor. Makaslı erkek oyunludur.
Onun eşi ne dedik? Ön tepe. Ön tepe şu dumanlı dedik değil mi? Şu. Genç limon çift tepe. Kuş güzeli. Bak bu halde hayvan nasıl oynuyor? Geç. Geç geç geç. Oğlum seni geç geç derken öbür günleri kaçırdım ya. Bakın hayvanda makas var. Motor gibi oynuyor motor. Çok güzel, çok güzel. Bunların hepsi sadece fena arkadaşlar, fena. Bunların hepsi sadece yedi yüz lira. on üç tane kuş. Çoğusu oyunlu. Çoğusu oyunlu. Sadece yedi yüz lira. Pamuk gibi kuşlar arkadaşlar. Gerçekten pamuk gibi bir kadro. Yani o sabunlar falan mesela maka-, dün makastan çıkarttım, kanat verdim kuşlara. Yani ee, makaslı kanatlarını çektim. Onlar falan gelse, onlar da oyunlarını falan gösterse yıkılır buralar yani, öyle söyleyeyim. Dumanlı makaslı olduğu halde gördüğünüz kuşu. Patır patır oynuyor, ballı ballı. Makaslı olduğu halde hayvan nasıl oynuyor? Gördünüz yani. Çok güzel. Kaçırmayın, kaçırmayın, kaçırmayın. Üzülürsünüz. Üzülürsünüz. Alalarımız güzel. Bakın. Perçemli. Bozkirli'nin tipine bakın, bakın. Dişi. Erkeği nerede onun? Şuna, bununla eş tutmuştu galiba. Yok yok, şu erkek, şununla mı eş tutmuştu ayna kuyrukla? Kuşlar çoğusu takım takım arkadaşlar. Alalar <coughs> alalar bir takım, sabunlar bir takım, dumanlar bir takım. Çok güzel kuşlar var içinde. Gerçekten samimiyetimle söylüyorum. Alan pişman olmaz. Lütfen videoları da beğenelim.